Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevilen ve desteklenen ikili Halil ve Sıla Emanet dizisinde uzun süre birlikte çalıştılar ve iş ilişkilerini aşk ilişkisine dönüştürdüler. Sosyal medyada oldukça popüler olan ve birbirlerini çok yakıştıkları söylenen ikili geniş hayran kitleleriyle sadece Türkiye'de değil, yurt dışında ve dünyanın birçok yerinde büyük destek görüyor. Sıla'nın Emanet dizisinden ayrılmasıyla Halil ve Sıla'nın ilişkisi bitse de ikili arasında devam eden bir iletişim vardır. Görünüşe göre Sıla'nın Kızılcık Şerbeti dizisiyle anlaşması ve yeni ortağı Doğukan Güngör ile uzun uyum içinde olmaması gözlerden kaçınılmaz. Doğukan ve Sıla isimleriyle açılan hayran sayfaları da Halil'i kıskandıracak gibi görünüyor. Sıla gibi harika bir insandan ayrılan Halil bu durumda pişmanlık duymaktadır. Şimdi.